Yıllarca kız öğrencilerin barınma ihtiyacını karşıladı. Son yapılan dayanıklılık testlerinde depreme dayanıksız raporu verildi. Isparta'da uzun yıllardır kız öğrencilerin barınma ihtiyacını karşılayan Zafer Mahallesi'ndeki Zafer Kız Yurdu'nda yapılan dayanıklılık testlerinde binanın depreme dayanıksız olduğu tespit edildi. Çıkan rapor doğrultusunda binanın yıkımı kararlaştırıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Çağrıkaya, binanın yıkım ihalesinin tamamlanmak üzere olduğunu açıkladı.
İlimizde Zafer Mahallesi'nde bulunan daha önce Kredi Yurtlar Kurumu bünyesinde kız yurdu olarak hizmet veren Zafer Kız Yurdumuzun binası vardı. Burada hem vatandaşlarımızdan yoğun bir şikayet oluyordu. Burada bakımsız olduğu ya da yasa dışı olayların gerçekleştiği ile ilgili. Biz bununla ilgili bir deprem analizi, performans analizi yaptırdık. Performans analizi sonucunda binamız depreme dayanıksız çıktı. Sonra bu projelerimizi hazırladık. Bakanlığımıza gönderdik. Bakanlığımızdan buranın yıkılması ile ilgili idaremize, valiliğimize yetki verdi. Biz de Sayın Valimizin oluruyla yıkım kararı aldık. Daha sonra ihale çalışmalarına başladık. Dün yıkım ihalesini gerçekleştirdik. Şu an ihale çalışmaları tamamlanmak üzere. Biz bu yurdumuzu yıkacağız. Oraya inşallah farklı bir tesis ileride yapmayı planlıyoruz.